Yerel seçimler yaklaşıyor. 30 Mart seçimleri öncesi Türkiye özellikle 17 Aralık sürecinden bu yana pek çok konuyu konuştu, tartıştı. Son dönemde de dinlemeler konusu gündemde. Ancak 30 Mart seçimleri için pek çok belediye başkan adayı da hazırlıklarını sürdürüyor. Seçim bölgelerinde çalışmalarını sürdürüyor. Her akşam olduğu gibi bu akşam da yine bir ilçenin belediye başkan adayını ağırlıyoruz. Güngören Belediye Başkan adayı, AK Parti Güngören Belediye Başkan adayı ve mevcut başkan Şakir Yücel Kahraman bu akşam stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz Şakir Yücel Bey. Şimdi 17 Aralık süreci ve son birkaç aydır gündem daha çok siyasi konularla artık yoğunlaştı. O konulara yoğunlaşmış durumdayız. Pek bir yerel seçim havası da yok işin açıkçası. Bu seçim çalışmalarınızı nasıl etkiliyor? Türkiye neden yerel seçim öncesinde bu tür konuları sürekli gündemde tutuyor?
Evet. Söylediğiniz gibi yerel seçim olmasına rağmen, projelerin, belediye başkanının yaptıkları yapamadıkları konuşulmasına rağmen maalesef hizmet konusunda AK Parti ile yarışamayacak, bu dünyada çakılı bir çivileri olmayan, hayatlarında ham tahtaya düz çivi çakma başarısını gösterememiş kişiler siyaseti değiştirmek için böyle bir gündem oluşturuyorlar. Tabii bizim çalışmalarımızı belki vatandaş nezdinde oy oranında etkilemiyor ama biraz bizi kamçılıyor, gayretimizi artırıyor. Biraz daha fazla vatandaşla birlikte olmak zorunda kalıyoruz. Çünkü biliyorlar ki bu proje belediyeciliği, vatandaşa hizmeti anlattığınız zaman AK Parti'nin hükümete de, belediyelerine de, yerel yönetimlerinde eline su dökemezler. Bu da onların bu yolda tercih ettikleri bir metot. Ama tabii halkımız bunu görüyor. Yapılan hizmetleri görüyor. Güveni belli, nereye güveneceğini biliyor. Sürekli olarak da AK Parti'nin oylarına artı olarak yansıyor.
Peki yaşananlar sokağa nasıl yansıyor?
Şu anda biz arazideyiz. Esnaf ziyaretlerimizle, ev sohbetlerimizle, irtibat bürolarımızdaki toplantılarımızla hizmetleri açtığımız zaman, konularını, hizmet konularını açtığımız zaman çok rahat kendimizi ifade edebiliyoruz ve tepkileri çok olumlu alıyoruz. Olumsuz bir söylem bize karşı hizmetler konusunda yok. Muhalefette vardır. Zaten onlar muhalefet olarak söyleyecekleri hizmet konusunda, proje konusunda bir şey olmadığı için mecburen bunları konuşuyorlar. Ama vatandaş gelinen bu süreçte yapılanların bilincinde, bu onların düzmece olduğunu, AK Parti'ye karşı bir düzmece bir provokasyon olduğunu biliyor. Ama vatandaş da AK Parti hükümetinin olduğu süreçte şu 12 yıllık hükümet dönemindeki kazanımlarını kaybetmek istemiyor. Biliyorsunuz ondan önceki dönemde ülkeye yapılanlarla Cumhuriyet'in AK Parti'den önceki tamamının yapılanlarla AK Parti'nin yaptıklarını kıyasladığınızda fark atan bir hükümet çalışması var. Vatandaş bu kazanımları kaybetmek istemiyor. Vatandaş okula giden çocuğun ders başladığı zaman sene başında masasındaki kitaplardan memnun, devam etmesini istiyor. Sağlıkta, ulaşımda kazandıklarını kaybetmek istemiyor. Vatandaş eskisi gibi değil. Şimdi uçaklara nasıl biniyor, her ilde havaalanı var gidiyorsa bunları istiyor. Vatandaş parklarında rahat olmak istiyor. Vatandaş medeniyet olgusundaki gelişmişliklerin devam etmesini istiyor. Tabii özellikle yerel yönetimlerle ilgili de kentsel dönüşüme çok önem veriyor vatandaş. Ve bunu ancak bu hükümetin başarabileceğini, bu yerel yönetimlerin AK Parti'nin başaracağını bildiği için desteğini, güvenini devam ettiriyor.
Peki bir de şüpheyle yaklaşanlar var. Yani hem ne muhalefet ne de iktidara yakın olmayan insanlar var.
Evet.
Yani kararsızlar da diyebiliriz bunlara. Onların görüşleri, düşünceleri nasıl şekilleniyor? Bu gündemin bu kadar yoğun olması, sizin yaptığınız, attığınız adımlar neticesinde nasıl bir sonuca evriliyor?
Tabii biz irtibat kurduğumuz zaman, temas ettiğimiz zaman vatandaşla muhakkak ikna edebiliyoruz. Çünkü bizim elimizde sağlam bilgiler var. Yapılmış hizmet, vatandaş bunu yaşıyor. Yani altyapıdan üst yapıya, kültür tesislerinde hizmetini alıyor, yolunda gidiyor, tramvayına biliyor, Marmaray'a biniyor. Bakın geçtiğimiz gün bir sis oldu İstanbul'da. Acil bir hizmet gibi Marmaray ulaşım sorununu çözdü. Bunu görüyor vatandaş. Ulaşıp da bu örnekleri verdiğimiz zaman anlatabiliyoruz. Bakın şu örnek bile çok çarpıcı. Bunu zaman zaman veriyoruz. Bir Bolu Dağı tünelini biliyorsunuz. 6.3 kilometre 10 hükümet değiştirdi. Ama sadece AK Parti hükümeti zamanında 140 kilometre tünel yapıldı. Sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi 27 kilometre tünel yaptı. Bu farkı vatandaş görüyor. Bu konuda hizmetleri anlattığımızda vatandaşın olayların ne kadar spekülatif olduğunu görüyor vatandaşımız. Bu konuda sıkıntımız yok. Biz biraz daha fazla çalışıp işte 24 saati nasıl 25 saat yapabiliriz gayret içerisinde vatandaşımıza ulaşmaya çalışıyoruz. Allah'ın izniyle vatandaşın teveccühü de çok fazla.
Peki bir ay gibi bir süre var. Ne görüyorsunuz? Güngören'i biraz öğrenelim, tanıyalım.
Tabii şu anda gündemde olan en yoğun şey kentsel dönüşüm.
Güngören'i tanıdığımızda şöyle bir şeyle tanıtmak çok anlamlı olur Güngören'i. Güngören İstanbul'un en yoğun ilçesi. Yani kilometre kareye düşen insan nüfusu açısından, bina stoğu açısından en yoğun ilçesi. Mevcut boş alan olmadığı için yapılacak hizmetler ancak kentsel dönüşümle düzenlenebilir. Otopark sorunu kentsel dönüşümle çözülebilir. Bizim ulaşım sorunumuz yok. Büyükşehir Belediye'mizin tabii Kadir Topbaş Bey'e de çok teşekkür ediyoruz. Yaptığı tramvay ve metro çalışmaları ekonomi, evet, merkez ilçe olması, içinden tramvay geçmesi, üç yakasındaki bir tane projeyle dört tarafından metro geçecek olması yakında, şu anda üç tarafından metro geçiyor olması, Güngören'in %80'i yürüme mesafesinde raylı taşıma ulaşabiliyor.
Güngören'in tabii konumu itibariyle de çok merkezi olması.
Ama trafik problemimiz var yoğunluktan dolayı. Bununla ilgili projelerimiz var ama asıl bu konuyu çözecek olan kentsel dönüşüm. Tabii kentsel dönüşümle ilgili uzun zamandır çalışmalarımız var. Biz kentsel dönüşümü başladık.
Başladınız mı bu arada?
Üç farklı şekilde değerlendiriyoruz. Bir tanesi Tozkoparan örneğinde olduğu gibi kamu alanlarının yoğunlukta olduğu, yani kamunun da orada ortak gibi hak sahibi olduğu alanlarda riskli bölge ilan ederek projelerini, planlarını, hatta yapımını bile üstlenen bir belediye var. Bir tane kentsel dönüşüm bu. Bir tanesi diğer bölgelerde planı çıkarttık. Afet yasasından faydalanıyor vatandaşımız. Binasını riskli bina ilan ediyor. Sadece dönüştürsün diye biliyorsunuz devlet para veriyor. Kira yardımı veya kredi desteği gibi. Ayrıca belediye harçları almıyor. Biraz da öyle para veriyor. Biz şimdi bir yeni planlarla bir şey daha ürettik. Bu da birleşirlerse eğer, sırf birleşti diye vatandaş, biz üste imar artışı veriyoruz. Yani biz de para veriyoruz. Nakit değil belki ama nakdi değil ama aynı maddi destek sağlıyoruz. Şöyle 4 parsel birleşip 800 veya 1000 metrekare oluşturduğunda biz onun üzerine diyoruz ki birleştiğiniz için altına otoparkınızı yapmanız şartıyla size %20 mevcut imar artışınızın üzerine imar artışı veriyoruz. Planlardaki imar artışı. Ben 8 parsel birleşip 2000 metrekareyi bulduğunuzda yine %25 mevcut yapabileceğiniz imar artışına artış veriyoruz. 5000 metrekareyi bulduğunuzda %30 veriyoruz. Yine 5000 metrekare ama iki ada birleştiğinde, yani aradan yolu kaldırdığınızda, ki bu bizim için çok önemli, çok anlamlı bir şey, %35 artış veriyor.
Peki siz burada yönlendirirken Site şeklinde mi düşünüyorsunuz? Yani yeşil alanların, yaşam alanlarının daha çok olduğu bir yer.
Vatandaş projesini tabii buradan muhakkak yaşam alanları çıkacak, okul alanları çıkacak, yollarımız genişleyecek, otopark problemi çözülecek ama buradaki yaklaşımımız şu, temel yaklaşımımız. Biz destek oluyoruz, biz danışmanlık yapıyoruz ama çözümü vatandaş birleşerek müteahhitini kendi buluyor, projesini kendi yaptırıyor ve inşaatını yaptırıp yeni dairesini oldu.
Peki
Burada bir nokta var, onu söylemem lazım. Eğer biraz önce söylediğim gibi birleşmeyi en üst seviyede tutar da %35'lik artıştan faydalanırsa Güngören'de dönüşümü neredeyse bedavaya getiriyor vatandaş. Cebinden hiç para çıkmadan ya da çok az bir katkı sunmak suretiyle bedavaya yakın bir duruma getirebiliyor.
ya sorum da bu olacaktı aslında. Yani vatandaş hangisini tercih ederse daha karlı olacaktır diye birleşme daha burada avantajlı oluyor o halde.
Birleşmeyi tercih eder.
Peki burada birleşme daha zor değil mi?
Yani
Zor mu?
bakın zor tabii. Kolay bir şey yok ama bizim bunun karşısında bir söylemimiz var. 2001 yılının Türkiye'sini hatırlayın. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Depremden sonraki süreç.
Ama sadece depremsellik açısından değil, ekonomi açısından, siyaset açısından, her açıdan dağılmış bir ülke vardı.
Kriz.
Ama ne yaptı vatandaş? Birleşti, AK Parti'yi kurdu, AK Parti'ye destek oldu ve Türkiye'yi değiştirdi. Yani birleşip bir mahalleyi mi değiştiremeyecek? Biz bu birleşilmenin olabileceğine inanıyoruz. Örneklerimiz var. Bunu yaptık, yapıyoruz, devam ediyoruz. Sadece ilk söylemde vatandaş biz birleşemeyiz diyor. Diyor ama buna inandırabiliyoruz. Şu anda 16 bin metrekareyi bulmuş birleşmelerimiz var. Ha biz yine durmuyoruz. Diyoruz ya mümkünse biraz daha büyüyelim. Çünkü büyüdükçe bize sosyal donatı alanları, Güngören'i rahatlatacak alanlar çıkıyor. Vatandaşımızın imarından hiç eksiltmeden artı değerlerle kendi inşaat hakkını vererek işte çekmeleri artırıyoruz, kaldırımları genişletiyoruz, kenarından bir yeşil alan çıkarıyoruz, öbür tarafına bir efendim okul yapacak birkaç alanı birleştirerek adayı alan çıkartıyoruz ve bu şekilde Güngören'in geleceğini hazırlıyoruz. Bu hazırlama da Başbakanımızın dediği gibi yeni bir medeniyet anlayışıyla.
Peki bu noktada şimdi bir binadaki vatandaşlar toplandı, binayı dönüştürüyor.
Evet.
Öte yandan bir de yine onun çevresindeki alanda bir başkaları birleşiyor. 3-5 tane apartmanı ya da işte söylediğiniz gibi daha geniş ölçekli.
Evet.
Şimdi bu birbiriyle yani orayı oluştur
Biz sonra ikisini birleştiriyoruz. Şimdi bir örnek vereyim.
sorun yani birbiriyle sorun oluşturmuyor mu, çatışmıyor mu?
Mesela örnek vereyim. Yok, oluşturmuyor. Neden oluşturmuyor? Bir örnek vereyim. Bir ada var. Geldi bize, dönüşmek istiyoruz dedi. Topladık, anlattık ve kabul ettiler. Oranları müteahhitle görüştüler.
Hemen altındaki adada dedi biz de yapmak istiyoruz. Öbürlerine dedik 2 dakika bekleyin. Öbür adayla görüşüyoruz. Onlara teklif ediyoruz. Diyoruz ki siz eğer birleşirseniz, tek ada olarak birleşirseniz %30 artış veriyoruz.
Peki aradaki diyelim ki birleşmek istemedi, ne olacak?
Aradaki birleşiyorlar ama bakın biz birleşsin diye para veriyoruz vatandaşa.
3 tane var, 2 tanesi.
Sırf birleşsinler diye belki nakit değil, aynı ama para veriyoruz. Sırf birleşsinler diye. Şimdi ben bazen vatandaşa soruyorum, diyorum ki şöyle bir şey olsa, desek ki siz burada mahalleli toplanır, birleşir, bir araya gelirseniz gelip size para dağıtacağım. Hemen kabul ederiz diyorlar. Aynı şeyi söylüyoruz.
Anladım.
Öbürünün bir kaybı yok. Hiçbir kaybı yok. Projeyi yaparken kendi binasını ayrı da yapabilir. Bizim için önemli olan kaç metrekare inşaat yaptı. O inşaatı isterse ayrı bloklar yapabilir, isterse birleştirir, tek blok yapar. Tabii bu mimari açıdan da düzgün bir şey olmalı. Çok uçuk şeyler de olmamalı. Bu anlamda biz vatandaşın metrekare hakkını koruyoruz. Birleşsin diye ona artış veriyoruz. Birleşmenin kente getirdiği faydalar var. Bakın biraz önce söylediğimiz gibi otopark sorununu çözüyoruz. Emniyet güvenlik sorunlarını çözebiliyoruz. Bir birleşme sonucu oluşacak adada belki katları yükselterek oturma alanını daraltma şansımız oluyor. Bu sayede yeşil alanlar ortaya çıkarıyoruz, yolları genişletiyoruz, kaldırımları genişletiyoruz ve kentin dokusunu değiştirebiliyoruz.
Peki orada doku derken biz biraz da imajını konuşalım. Güngören'in siz bilemiyorum 3. döneme mi gireceksiniz?
Bu üçüncü döneme gireceğiz.
3. döneme gireceksiniz. 10 yıldır Güngören'de ne değişti 2004'ten bugüne imajı açısından?
Evet.
Hem İstanbul'da hem işte Türkiye genelinde Güngören derken artık 10 yıl sonra ne değişmiş oldu?
Oraya geçmeden önce bir Tozkoparan hakkında bir bilgi vereyim.
Tamam.
Vatandaşlarımız bunu bekliyorlar. Tozkoparan riskli alan ilan edildi. Planlama, projelendirme çalışmaları son aşamaya geldi. Ancak son aşama bizim vatandaşa sunduğumuz aşamadır. Biz orada demokratik bir katılımla, vatandaşımızın direkt katılımıyla bir proje gerçekleştirmek istiyoruz. Bu son aşamada Cevat Akçakalın Caddesi üzerinde Tozkoparan Bilgilendirme Ofisimiz, yani TOBİM dediğimiz ofisimiz kurulduğunda vatandaşlarımızla yüz yüze görüşeceğiz. Şimdi onlara birer mektup gönderiyoruz. Süreci anlatıyoruz. Bir anket niteliğinde bir ön bilgilendirme talep formu alıyoruz. O talep onları bağlamıyor. Projelerimizi deneyeceğiz. Vatandaşımıza diyeceğiz, beğendiyseniz böyle devam ediyoruz. Beğenmediyseniz beğenmediğiniz yeri bize söyleyin, düzeltelim şeklinde. İstiyoruz ki projeye vatandaşımızın direkt eli değsin. Bir mahalle kimliğinde, aynı mahalleyi, yerinde dönüşüm kesinlikle hak sahiplerine dışarı dönüşüm.
Katılımcı bir proje istiyorsunuz.
Katılımcı proje ve orada metrekareye metrekare biz veriyoruz.
Yapımcısı, sorumlusu tamamen Güngören Belediyesi. Tabii Büyükşehir'in plan onayları ve bakanlığın denetimi de var. Bu bilgiyi verdikten sonra Güngören'de ne değişti?
Peki, gelelim. Evet, 10 yılda ne değişti?
2004, evet 10 yılda Güngören'in geçmişi aslında kuruluşu, tarihi geçmişi çok eski. Örneğin Sur dışında bir tane padişah camii var. Bunu biliyor musunuz? Genç Osman Camii, o da Güngören'de. Başka bir padişah camii yok. Tarihi çok eski. Ancak Bakırköy'den ayrılan ilçe olma döneminde biraz siyasi mülahazalarla yanlış davranılmış, harita yanlış çizilmiş vesaire. Allah razı olsun bizden önceki belediye başkanlarımız Yahya Bey, kurucu belediye başkanımız Yahya Baş, altyapıyla ilgili güzel çalışmalar yapmış. Elinden geldiğince Güngören'i belli bir noktaya taşımış. Biz de 2004'te geldiğimizde ilk önce altyapının eksiklerini gidermeye çalıştık. Gerek Cincin Deresi gerek Abdi İpekçi Deresi ıslah çalışmaları, bunlara bağlanan kolektörleri, atık suyla yağmur suyu kanallarını ayırdık ve altyapıyı %100 oranında bitirdik. Daha sonra üst yapıya geçtik. Şu anda standart yollar yapıyoruz. Özürlerimizin, hanımların, yaşlıların rahatça yürüyebileceği, özellikle işte çocuklu hanımların çocuk arabasıyla beraber çok rahat yürüyeceği yollar, kaldırımlar yapıyoruz. Burada bazen biraz önce söylediğimiz nedenlerden dolayı otopark problem olabiliyor ama biz önceliğimizi insana veriyoruz. Yani yayaların rahat yürüyeceği yollar, kaldırımlar yapıyoruz. Araçlara değil, yayalara hizmet ediyoruz. Kültür merkezimiz yoktu Güngören'de. 3 tane kültür merkezi yaptık, 6 tane semt konağı yaptık. Engeller merkezimizi yaptık, hizmete açtık. Bununla beraber yüzme havuzları, spor tesisleri vesaire yaptık.
Bunlara ilgi nasıl? Bu saydıklarımıza.
Bunlara ilgi çok yüksek. Tabii ki yeterli değil çünkü Güngören genç nüfusu da çok yüksek. Diğer ilçelere ve İstanbul ortalamasının üstünde bir genç nüfusu var.
Doğurganlık fazla herhalde.
Çocuk nüfusu da yüksek. İstanbul ortalamasının üstünde. Genç nüfusu da yüksek. Dolayısıyla şu anda temelini attığımız bir tam olimpik kapalı yüzme havuzlu kapalı spor salonumuz, efendim yeraltı otoparklarımız, yine inşaatı bitmiş, açılışını önümüzdeki haftalarda yapacağımız bir büyük altında işte pazarı taşıyacağımız yeraltı otoparkı olan 500 araçlık bir yeşil alanımız Magrus, eski Magrus arazisi, Haznedar Parkımızla beraber Güngören'e bir hava getirdik. Ha, bunun iki tane neticesi var. Çok anlamlı neticesi. Güngören'de artık kalma süreleri uzuyor.
Güngören'de yani önceden şöyleydik, evet, yaşam Güngörenli olma süreleri artıyor.
Kalma süreden kastınız yaşam süresinden.
5-6 sene ortalamadan 10-12 sene ortalamaya çıktı. İkincisi de tabii bu bazen üzücü bazıları için ama değerlendirme açısından önemli. Emlak değerleri artıyor. Arsa değerleri de artıyor, kira değerleri de artıyor. Tabii bazen üzücü esnaf açısından.
Burada farklı faktörler de var ama değil mi?
Tabii ama bir yere bir mesela ulaşım kolay, bir yere bir yol yapıyorsunuz, güzelleştiriyorsunuz, aydınlatıyorsunuz, süslüyorsunuz, ağacını dikiyorsunuz, yeşilini yapıyorsunuz, boyuyorsunuz, süslüyorsunuz.
Ulaşım gibi, ulaşımın kolaylaşması.
Bir anda kiralar artıyor.
Peki.
Tabii sonucu çok sevindiğimiz bir sonuç değil ama nihayetinde Güngören'in değer kazandığı, imaj kazandığı açısından önemli.
İmaj açısından belki o değer Peki. Şimdi son sorum şu. 2009 seçim sonuçlarını görüyorum.
Evet.
%43,8 değil mi?
Evet.
İkinci parti CHP olmuş. %28,4 MHP, Saadet Partisi diye gidiyor. Bu seçimde ne bekliyorsunuz?
Şu anda anketlerimiz %47'ler civarında.
Sayı verebiliyor musunuz? 47.
Ancak biz bunun kararsızları etkileme oranımızın fazla olduğunu düşünerek yaptıklarımızı anlattığımızda 50'nin üzerinde olacağını düşünüyorum.
Peki bu son yaşananlar etkiliyor mu?
17 Aralık'tan sonra yaptırdık anketi. %47 küsürü. %47,6 idi. 17 Aralık'tan sonra yaptım. Tabii bugün yaptırmadık daha.
Anladım.
Ancak şunu söylüyorum. Tekrar başında söylediğimiz gibi Güngören halkı olanların farkında. Bunu biliyoruz. Bunu arazide de yaşıyoruz. Muhalefet zaten muhalefet söylemlerini yapıyor. Oyunda belki AK Parti'ye vermeyecek. Ama AK Parti tabanını sayısı artacaktır. Bu konuda bizim endişemiz yok. Bunu halkın gözünde de görüyoruz. Gönlünün de böyle olduğunu algılayabiliyoruz. Samimiyet çok kolay anlaşılabilir bir şey. Biz vatandaşımızla samimi bir irtibat kuruyoruz.
Peki.
Birileri gibi yapma, montaj, spekülatif şeylerle bu ilişkiyi kurmuyoruz. Direkt gözünün içine bakarak yaptığımız anlatıyoruz. Yapamadıysak niye yapamadığımızı anlatıyoruz. Özür dileyeceksek diliyoruz. Güven tazeleyeceksek tazeliyoruz. Vatandaş bu samimiyetini AK Parti'nin görüyor. Başbakanımızın bu samimiyetini görüyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'ın yaptıklarını, bu samimiyetini görüyor.
Peki.
Dolayısıyla bu konuda ben endişe etmiyorum.
Kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun.
Değerli seyirciler, Güngören Belediye Başkan adayı ve mevcut başkan Şakir Yücel Kahraman bu bölümde, Karaman bu bölümde stüdyomuzda konuğumuzdu. Nokta koyma vakti, az sonra spor haberleri var. Saat başında da ana haber bültenini izleyebilirsiniz. İyi akşamlar.